28 Şubat soruşturması genişlerken Balyoz davasına ilişkin de çok önemli bir gelişme var. Sanıklar, bazı hukukçular dava delillerinin düzmece olduğunu söylüyordu. Mahkeme dikkate almadı ama Yargıtay aşamasında onlara en yetkili ağızdan, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'dan destek geldi. Bakan davanın en önemli delili sayılan kafes eylem planını resmen çürüttü. İşte bakanın sürpriz çıkışı.
CHP'li Oran sordu, Milli Savunma Bakanı yanıtladı. İşte Yargıtay aşamasındaki Balyoz davasının seyrini etkileyecek açıklama. Kafes eylem planının hazırlandığı program Deniz Kuvvetleri'nde yoktu.
Milli Savunma Bakanı'na sorduğumuz sorularda yine gerçekten çok tartışılacak cevaplar aldık.
Balyoz davasının delilleri arasında bulunan kafes eylem planı hep tartışma konusu olmuştu. 2003 yılında hazırlandığı öne sürülen plan, iddiaya göre Ofis programının 2007 sürümüyle hazırlandı. CHP İstanbul Milletvekili Umut Oran da o iddiayı meclis gündemine taşıdı, Bakan Yılmaz'a soru önergesi verdi.
2007 yılında ortaya çıkartılan bir programla 2003 yılında siz darbe eylemi yapıyorsunuz. Böyle bir şey olamaz.
Bakan Yılmaz'dan şaşırtan açıklama geldi. Deniz Kuvvetleri'nde Office 2000 programının kullanıldığını, 2007'de çıkan bir programın 2003 yılında kullanılmasının mümkün olmadığını açıkladı.
Hükümetin bu konudaki yetkili bakanı da sanıkların bir anlamda vermiş oldukları ifadeleri ve savunmalarını doğruluyor.
Balyoz davası 4 ay önce karara bağlandı. 365 sanığın 330'u ceza aldı. Gözler şimdi Yargıtay sürecinde.
Sonuç olarak bu dava bana göre çürüdü. Bu dava bana göre düşmesi gereken bir dava.